Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Aslı Enver'den yepyeni görüntüler geldi. Enver yepyeni fotoğrafını Instagram hesabının hikaye kısmından sevenleriyle bölüştü. Ben de sizler için Enver'in son zamanlar paylaştığı yeni görüntülerini video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.